Arkadaşlar, şu anda ölümden döndüm. Nefes bile alamıyorum şu anda evin içinde. Şu dumanı görüyorsunuz. Uyuyordum. Görüyorsunuz. <clears throat> Öleceğim ya. Şöyle söyleyeyim. U F O devrilmiş yastığın üstüne. Vallahi son anda paçayı kurtardım. Bir şimşek çaktı böyle gözümüzün önünde. Yani gözümün önünde konuşamıyorum bile, midem de bulanıyor. Az daha ya ev yanıyordu arkadaşlar ya. Kettle'dan suyu aldım koştum. Vallahi ölüyordum ya. Hayatımda ilk kez böyle bir şey başıma geldi. Vallahi çok kötü oluyordu ya. Ulan inşallah parkeler yanmamıştır. Ne tamam. Vardır Allah'ın bir hikmeti ya. Vallahi Allah'ın bir hikmeti vardır. Şu duman da bir çıkmadı gitti ya. Hayır, işin hikmeti öyle bir şey ki ben nasıl uyandım onu tam olarak algılayamadım. Vallahi ölüyorduk arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Allah Allah. Vallahi var ya, verilmiş sadakamız varmış arkadaşlar. Allah'tan ayıktım mevzuyu, yoksa var ya yana yana ölecektik ya. Ulan ulan.
Ay, ay. Arkadaşlar ya biraz dağınık, hakkınızı helal edin. Şuradaki dumana bir baksana. Arkadaşlar büyük geçmiş olsun, ölümden döndük. Harbi diyorum, sağlam ölümden döndük. Ben harbiden ölüyordum yani. <laughs> Nasıl yandım? Bir şimşek çarptı gözümün önünde. Öyle söyleyeyim. Oo, hala. Ulan ulan ulan, Allah kimsenin başına vermesin. Yazık ya. Ay, ay.